Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar UEFA Avrupa Ligi 2. eleme turu ilk maçında Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk ile karşı karşıya geliyor. Beşiktaş Shakhtar karşısında ilk maçta kazanmak ve rövanş mücadelesinde tur kapısını aralamak istiyor. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi 2. eleme turunda Tüpraş Stadyumunda Shakhtar Donetsk'i ağırlayacak. Beşiktaş'ta Benfica'dan kiralanan oyuncular David Jurasek ve Orkun Kökçü ile Roma'dan geçici transfer Tammy Abraham'ın ortaya koyacağı performans merakla bekleniyor. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi 2. eleme turu ilk maçında Ukrayna ekibi Shakhtar Donetsk ile karşı karşıya geliyor. Beşiktaş Shakhtar Donetsk maçı bugün saat 21'de. Beşiktaş 4 ismi UEFA'ya bildirmedi. Beşiktaş'ın UEFA'ya bildirdiği listede Emre Can, Chamberlain, Onana ve Zaynutdinov yer almıyor. Bu turun rövanş mücadelesi 31 Temmuz 2025 Perşembe günü saat 21'de Shakhtar Donetsk'in sahasında oynanacak. Beşiktaş bu turu geçmesi halinde yoluna 3. eleme turunda devam edecek. Daha önce pek çok kez karşı karşıya gelen iki takım arasındaki istatistikler yakın seyrediyor. Geçtiğimiz yıl bu zamanlar Shakhtar Donetsk ile hazırlık maçına çıkan Beşiktaş bu karşılaşmadan 1-0 mağlup ayrılmıştı. Bu sezona büyük bir motivasyonla başlayan siyah beyazlar rakibini evinde ağırlamanın avantajı ile Avrupa arenasındaki ilk adımını atmış olacak. Beşiktaş Shakhtar Donetsk'i geçerse 3. turda Rangers Panathinaikos eşleşmesinin kaybedeniyle karşı karşıya gelecek. İskoç ekibi Rangers önceki gün oynanan ilk karşılaşmada Yunanistan ekibini 2-0 mağlup etmişti. Bu maçlar 7 ve 14 Ağustos'ta oynanacak. Kartal Shakhtar Donetsk'e elenirse Konferans Ligi'nde St. Patrick İrlanda, Nomme Kalju Estonya galibiyle mücadele edecek.